Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk duyurdu. O teşvikler ödendi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'tan bir son dakika gelişmesi geldi değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk, üretimde etkinlik ve verimliliğin sağlanmasında en önemli rolü üstlenen nitelikli iş gücünün tesis edilebilmesi için 62.500 kişinin yaklaşık 60 milyon TL tutarındaki Mayıs ayı mesleki yeterlilik sınav ve belgelendirme teşvikinin ödendiğini açıkladı değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, 62.500 kişinin yaklaşık 60 milyon lira tutarındaki Mayıs ayı mesleki yeterlilik sınav ve belgelendirme teşvikinin ödendiğini açıkladı değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk yaptığı açıklamada koronavirüs ile mücadele tedbirleri kapsamında 16 Mart'tan itibaren ara verilen mesleki yeterlilik sınavlarından 1 Ocak 16 Mart'ta başarılı olarak mesleki yeterlilik belgesi almaya hak kazanmış kişilere teşvikten yararlanıp sınav ve belge ücretlerini geri alabilme imkanı sağladıklarını anımsattı değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk, 26 Mart'ta yürürlüğe giren kanun ile pandemi kapsamında olumsuz etkilenen üretimin nitelikli iş gücü ile desteklenmesi kapsamında İşsizlik Sigorta Fonu'ndan sağlanacak mesleki yeterlilik belgesi teşvikinin 2022 yılına kadar süreceğini kaydetti değerli izleyicilerimiz. Selçuk, 62.500 kişinin yaklaşık 60 milyon lira tutarındaki Mayıs ayı mesleki yeterlilik sınav ve belgelendirme teşvikinin ödendiğini bildirdi. Bakan Selçuk, mesleki yeterlilik kurumumuz ile ilgili bakanlıklarımız, meslek kuruluşlarımız, sendika ve sivil toplum kuruluşlarımız ile işbirliği içerisinde çalışma hayatında ihtiyaç duyulan meslek standartlarını belirliyoruz. Pandemi sebebiyle bazı sektörlerde olumsuz etkilenen üretim süreçlerini nitelikli ve belgeli iş gücüyle ivmelendirerek daha iyi bir konuma gelmesi için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz dedi. Değerli izleyicilerimiz, kanalımız Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız, sağ olunuz.